Eğer şu anda bunu biz kendimiz üretiyor olmasaydık, bir tane insansız hava aracımız düşse ne olur diye düşünürdüm. Ulan düşürürseniz düşürün bakalım. İkincisi de var, üçüncüsü de var, dördüncüsü de var. Gelin.
En zorlu arazi koşullarında yük taşıyor. Keskin nişancının yerini belirleyip ateş altına alabiliyor.
Türk mühendisleri tasarladı, Türk teknisyenleri ve Türk işçileri tamamen milli imkanlarla üretti.
Şimdi çok önemli bilgi verdiniz.
Operasyon yapabilirler.
Hı hı.
Yaptıkları zaman ne tip belalara bulaşacaklarını da savaş sırasında görecekler.
Onları konuşurken, savaş uçaklarını konuşurken iki üç gündür yaklaşık dünya bu olaya kilitlenmiş durumda, tankları konuşuyoruz. Ne oldu? Artık karadan mı mücadele daha önemli olacak?
Herkese merhabalar. Büyük müjdelerin bekletildiğini, hepsinin son dokunuşlarla beraber açıklanacağını sizlere önceki videolarımızda da söylemiştik. Türkiye daha önce görülmemiş, emsali olmayan büyük bir projenin son adımlarını atıyor. İnsansız Ordu Projesi. Evet, bu ismi birkaç kez daha benim ağzımdan duymuştunuz. Daha ileriye taşıyorum. İnşallah çok yakında İnsansız Ordu Komutanlığı'nda bu millet görecek. F N S S firmamız geliştirdiği teknolojiyle eski olan zırhlı araçlarımızı bile tamamını otonom ve yapay zeka ile çalışan ve tek bir komuta merkezinden idare edebilen bir sisteme dönüştürmeye başladı. Eskiler yenilenecek arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Çılgınca geliyor ama Türk mühendislerimiz yirmi otuz yıllık artık emekliye çekilmesi beklenen silahları bile tamamen sıfırlayacak, yeni teknolojik silahların üzerine monte ederek tamamen otonom ve yapay zeka ile çalışabilen savaş makinelerine dönüştürebilecekler arkadaşlar. Geçenlerde Amerikan Forbes gazetesi Türkiye için bir yazı kaleme aldı.
Türkiye'nin son sekiz yılda otonom ve yapay zeka alanında yaptığı ataklarla beraber Amerika'nın DARPA şirketinin önüne geçtiğini açık açık yazdı. Forbes, Türkler robotlarıyla yeni bir çağ açmaya hazırlanıyor, İnsansız ordu çalışmalarıyla çağın ötesine geçecek süratte adımlar atıyor diye manşet geçti. Bu alanda dünyanın en iyisi gösterilen DARPA şirketi inanın hiç yol alamadı. Yaptığı projeler başarı gösteremedi. Kameralar önünde canlı yayında tüm dünyaya rezil oldular. Ormanda testleri yapılan robot askerler kontrolden çıkınca canlı yayın kesildi. İnanabiliyor musunuz? Araştırmalarımıza göre kontrolden çıkan robotlar Amerikalı bilim adamlarını hayal kırıklığına uğrattı. Ve çalışmalarda en başa geri dönülmüş. Amerika'da böyle başarısız denemelerden sonra Türklerden başarı haberleri gelmesi Biden yönetimini ve Amerikalı bilim adamlarını oldukça sinirlendirmiş, kızdırmış. Daha çok kızacak arkadaşlar. Bunlar iyi günleri. Türk mühendisleri artık Türkiye'de çok değer görüyor. Devletimiz her türlü altyapıyı onlar için hazırlıyor. Çünkü arkadaşlar artık eski Türkiye yok. Amerikalılar sadece kızmakla da kalmıyor. Bu Türkler daha ne kadar ileriye gidecek diye korkmaya başlamışlar arkadaşlar. Yapay zeka ve otonom sistemlerini önce İHA'da denediler ve SİHA'yı ürettiler. Daha da ileriye giderek taarruzi insansız hava aracını ürettiler. Ve bugün ise insansız jet için çalışmaya başlamış bu Türkler diyorlar. Daha da ileriye giderek bu teknolojiyi kara araçlarında robotik kodlu insansız robotlarda deneyip başarı sağlamış bu Türkler diyorlar arkadaşlar. Bu kadar başarılı projeyi peş peşe açıklayarak Türklerin Avrupa'yı, Asya'yı ve Amerika'yı geride bıraktığını gazetelerinde işlemişler arkadaşlar. Yazıları tam anlamıyla bu. İnanın anlattıklarımla eksik var fazla yok. Forbes'un yazdığı yazının her satırlarında Türklerin büyümesine karşı hissedilen bir korku var. Sadece Forbes değil, videolarımızda sürekli yer vermeye çalıştığımız Yunanistan'da da Türkiye'nin çalışmalarını sürekli işledikleri, anlattıkları, hatta televizyona taşıdıkları görülüyor. Tutuşuyorlar arkadaşlar. Türkler yeniden geliyor, farkındalar. İnanın Araplar bile bizi sürekli gündemlerine taşıyorlar. Ne mi konuşuyorlar? Türkler bu parayı nereden buldu? Türklerin mühendislerini kim yetiştirdi? Türkler nasıl olur da Amerika'yı bile bu alanda sollayabilir diye adeta kendilerini yediler, bitirdiler. Hep konuştukları bunlar. Açıkçası bunu bizim ülkemizde de merak eden, nasıl olduğunu düşünen çok insan var. Arkadaşlar, içimizdeki hainlerden bahsetmiyorum. Bunu ülkesini seven her vatandaşımız da merak ediyor. Yani sokaktaki de, balkondaki de, komşu da herkes merak ediyor. Söyleyeyim arkadaşlar, Türk milleti zekidir. Türk milleti çalışkandır. Bizim yeter ki kanımız akmak istesin. Damarlarımızda bir dakika bile durmaz.
Ne yakşı? Türk Qardaşın var. Müzəffər ordumuz, qalib ordumuz, müzəffər ordumuz.
Şimdilik böyle bilmenizde fayda var. Her şey açık açık izah edilmez değerli dostlar. Devlet sırrı olan bölümler de var. Arkadaşlar, konuyu daha gizemli bir yere götürmek istiyorum ben. Forbes'un yazısını bir açıp okuyun. Daha dikkatli inceleyin. Çok daha dikkat çeken bir ayrıntıya ben rastladım. Yazının bir bölümünde aynen şöyle değilmiş. Türk savunma sanayinde üretilmiş, hazırlanmış ama daha sunumu yapılmamış, bekletilen kaç proje var bilmiyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Türk teknolojisi birçok projesini bekletiyor, açıklamıyor. Ki bunu televizyonlarda birçok albayımız, generalimiz söylüyor. Türk devleti elindeki tüm teçhizatı gösterip hava atıp deşifre etmez arkadaşlar. Direkt savaş sahasında dener ve ortaya çıkarır. Bu yüzden dünya devletleri çok merak ediyorlar. Türkler üretiyor, ellerinde ne var? Merak ederler tabii arkadaşlar. Bir Türk yetkili çıkıyor, İsmail Demir'den bahsediyorum, açıklama yapıyor. Tamamen otonom ve yapay zeka ile çalışan kara araçlarımız yakında sahaya inecektir diyor. Bu aslında çalışmaların gizlice ilerlediğinin resmen ispatıdır değerli dostlar. Bir hayal edin arkadaşlar. Biz her şeyi önce hayal ederek başarmadık mı? Havada insansız SİHA'larımız, karada insansız otonom birlikleriniz bu dünyaya karşı nasıl bir güç sergisidir ya? Bir düşünün. Havelsan, F N S S bu alanda çalışmalarını yürütüyor. Bu projelerin tamamı iki bin yirmi beşe yetiştirilmeye çalışılacak arkadaşlar. İnşallah hepsi bitecek. Bitmiş olanlar ordumuza aktif olarak çalışmaya başlamış bile. İsmail Demir'in de söylediği gibi çok yakında bir insansız ordu komutanlığı kurulabilir.
Bu araçlarımızın bilfiil kendilerini otonom ve insansız ve uzaktan kumandalı unsurlarla hareket alanına sürmenin vakti gelmiştir.
İşte o zaman düşmanımızın yüreği sıkışacak, kalbi donacak arkadaşlar. Çünkü kafasını havaya kaldırdığında üzerinde Türk bayrakları dalgalanan, içinde tek bir insan bulunmayan binlerce Türk robotlarını, Türk silahlarını topraklarında görecek. Türk insansız silahları önden girecek, tüm tehlikeyi savuşturacak. Arkasından da Mehmetçiğimiz elini kolunu sallayarak tertemiz bir şekilde yolunu açan insansız birliklerimizin arkasından güvenli bir şekilde içeriye girecek. Bir makineye ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Patlatırsınız, yenisini yollarız. Patlatırsınız, yenisini yollarız. Bu da düşmanı adeta pes ettirir. Makinelerin konuşacağı bir sistem diyebiliriz. Amerika tehlikeyi öngördüğü için bu sistemi kurabilmek adına bir mücadele verdi. Başta Boston olmak üzere DARPA bu işte önemli çalışmalar yaptı. Pentagon bu teknolojiye büyük yatırımlar yaptı.
Dünyaca önemli bilim adamları bir araya getirildi. Görüyor musunuz? Dünyada bunu başarabilmek için ne yatırımlar dönüyor, ne yatırımlar yapılıyor. Türkiye'de ise bunu başaran firmalara sahip çıkacakken bizler maalesef bazı kesimlerden araya nifak tohumları sokmaya çalışan açıklamalar duyuyoruz.
Seçim yaklaşıyor. Hükümetin de elindeki en önemli propaganda projelerinden bir tanesi bu. E bu proje de öyle hale getirildi ki, getirildi ki ya bu çok kutsal, dokunulmaz. Bak dokunanı mahvederiz falan filan. Kusura bakmayın ya. Biz dokunacağız tabii ki yani. Biz dokunacağız tabii ki yani.
Hem de bunu A B D'li firmalar başaramayıp Türk firmalar başarırken yapıyorlar. Allah bu devlete, millete zeval vermesin. Birlik beraberliğimizi bozmasın. Bunun da üstünden biz geliriz. Tarihte çok geldik. Arkadaşlar sürekli bana yorumlar gönderiyorsunuz. Videolarımın altına yorumlar yazıyorsunuz. Yazdığınız bir konuya değinmek istiyorum. Arkadaşlar sınırlarımızda neden hala şehit haberleri alıyoruz? Madem bu kadar geliştik diyorsunuz. Arkadaşlar eskiye göre şehitlerimizin sayısı oldukça az. Bunu söyleyebilirim. Fakat bilmenizi isteriz ki insansız kara araçlarımız henüz istediğimiz seviyede değil. Üzerine gelişmeler, çalışmalar devam ediyor. Tamamlanması beklenen projelerin başında robot askerler var. Şu anda ekranda gördüğünüz tanıtım filmini Aselsan tanıtmış, dünyaya duyurmuştu. İnşallah iki bin yirmi beşte tüm anlamıyla bitecek. Bu projeyle beraber asker kaybımızı neredeyse sıfıra kadar düşüreceğiz inşallah. Tüm umudumuz bu yönde. Riskin büyük olduğu noktalarda robot askerler ve otonom makineler kullanılacak. Tabi tehlikeli bölgelere Mehmetçik gönderilmeyecek. Kara için hazırlanan otonom sistem iki bin yirmi beşte hazır hale gelecek diye söyledik az önce. Fakat bilmenizi isteriz ki bu açıklamalar doğrultusunda biz bunları söylüyoruz. Daha fazlası devlet sırrıdır. Belki de zannettiğimizden daha fazla ilerlemiştir bu teknoloji. Belki birçok şey bitme noktasına gelmiştir. Bunu inanın bilemeyiz arkadaşlar. Ama hayalimiz, görmek istediğimiz arkadaşlar, Türkiye dünyayı titretecektir bu teknolojiyle beraber. Buna eminiz. Her şeyin bir zamanı var değerli arkadaşlar. Dünyayı titretecek seviyeye gelmeye çalışıyoruz. Hedefimiz ve gayemiz budur. Dünyayı caydıracak teknolojimizi hazırlıyoruz. Bunu Karabağ'da, Libya'da, sınır ötesi hareketlerimizde gördük. Daha büyüklerini de inşallah başaracağız. Sizlerden tek beklentimiz lütfen bu devlete, mühendislerimize inanın, sevin dostlar. Arkadaşlar ben size önemli bir konuyu bütün genel çerçeveyle anlatmaya çalıştım. İnşallah sizleri mutlu edebilmişimdir. Sizler de bizi mutlu etmek, destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip şu alt bölüme de yorumlara güzel yorumlar, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bize sormak istediğiniz, anlatmamı istediğiniz konular varsa da lütfen bunları bana belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.